Annem Crohn hastası, yemesine içmesine çok dikkat ediyor fakat hiçbir ilaç fayda etmiyor. Kullandığı ilaçlardan çok fazla yan etkisi var. Sizin Crohn için tavsiyeniz var mı? Tabii var. İlaç rehberine bakıyoruz. Salofalk, Salazopyrin gibi ilaçlar kullanıyor. Salofalk yan etkisi. İlaç rehberine bakıyorsunuz. Salofalk yan etkisi yazıyorsunuz. Ne etkisi yan etkisi varmış? Alerjik deri döküntüleri, ateş basması, solunum yolu, nefes darlığı, karın ağrısı, ishal, gaz, bulantı, kusma, baş ağrısı, sersemlik, bazen kol ve bacaklarda şişme veya karın ağrısına eşlik ettiği böbrek fonksiyon bozuklukları, kalp problemleri nedeniyle göğüs ağrısı, nefes darlığı, kol ve bacaklarda şişme, akut pankreatit, akciğerde alerji, bağırsakta... Allah Allah, bir sürü yan etkisi var. Bu ilaç değil ki, çöp. Türkiye'de doktorum yazdı. Al, kullan, leblebi gibi. Doktorun yazabilir. Doktor bunları kafasına tutmuyor, robot değil ya. Sen bakacaksın. Kendi sağlığın için. Sen bakacaksın. Salofalk, Salazopyrin kullanıyormuş da iyileşmemiş. Daha kötü, daha kötü yapıyor. Ha, ne yapıyoruz biz? Çoban çantası. Çoban çantası. Sarı kantaron. Boswellia özel bir set. Kullanıyor. Hamurlu tatlı yemezse beş altı ayda bir şey kalmaz. Yerse de iyileşir, biraz zaman alır. Çoban çantası ile ilgili klinik araştırması yapmış Japonya'da Profesör Doktor Takaki ve Kora'da özel bir peptin içerir. Japonya'da Profesör Neumann ve Hausmann araştırma yapmışlar. Her türlü kanama yönler, hemoroidden dolayı kanama, ince bağırsak, ülseratif kolitten dolayı kanama, Crohn'dan dolayı kanama, mesane kanaması, rahim kanaması, hatta ve hatta burun kanamasına karşı ben denedim bunu. Vatandaşın burnu kanıyor. Tansiyonu yükselince burnu kanıyor. Almanya'da bir Pakistan'da ne yapsa fayda etmiyor. Onda bile denedim. Her türlü kanamayı çoban çantası önler.